Bir tomurcuk gül aşkına. Seni kanayan bütün yaralara sarıyorum ey şiir. Seni kanayan bütün acılara, kaynağına küsmüş pınarlara, çatlayan tomurcuklara, baharlara, çığlıklara, demir parmaklıklara. Seni yarınlara umutla bakıp sesini yitirmiş çocuklara adıyorum ey şiir. Ürkütülmüş güvercin kanadına yazıyorum seni. Unutma bizi. Unutma yüreğini kanatanı bir tomurcuk gül aşkına. Seni yaşanmamış sevdalara adıyorum ey şiir. Tadılmamış nice sevdalara, bir rüzgarın nefesine, bir ırmağın sesine, gözü yaşlı analara, yüreği tekmelenmiş babalara, savaşlara, dostluklara, arkadaşlıklara, açılmamış bir goncanın kokusuna, aşkını gizleyen kocaman adamın soluğuna karıyorum seni ey şiir. Bir çınarın yaprağına yazıyorum seni. Unutma bizi, unutma yüreğini kanatanı, bir tomurcuk gül aşkını. Seni gül kıyımlarına, yürekte üşüyen incecik kıpırtılara adıyorum ey şiir. Dillere destan şarkılara, yüreklere mühür aşklara ve ölümsüzlüklere, sonsuzluklara yazıyorum seni. Kirpiklerimizde incinmiş bir damla şiirle, bir sevda durağında bekliyoruz seni. Unutma. Gül damıtırken ay ışığı gül bakışlardan ve sevgiler kanatlanırken güvercin uçuşlarında, sıcaklığına duyarlı bir defne dalında bekliyoruz seni. Acıları sevmek en çok sana yakışır ey şiir. Yüreğinde üşüyen incecik kıpırtılara, seni kanayan bütün yaralara sarıyorum. Üşüyen bütün yaralara, apaydınlık yarınlara. Unutma bizi, unutma umutsuz olan aşkları, gizli sevdaları, söylenmemiş olanları. Sevdim ama sevdamı asla yaşayamadığım en özele sunuyorum. Unutma yüreğini kanatanı.